Selamlar, sevgiler, saygılar dostlar. Geldik abi, Wild Wild Riches'tayız. 7500 liralık güzel bir kasamız var dostlar. Bugün yine bu kasamızı katlamaya çalışacağız. Umarım başarılı olabiliriz. Dostlar bu arada bugün Kasibom adresindeyim. Yorumlar kısmında Kasibom'un linki olacak. Sizler de oradan üye olduğunuzda abi 2000 TL'lik casino hoş geldin bonusundan direkt olarak yararlanabilirsiniz. Haydi bakalım abi, şöyle her zamanki gibi merdiven taktiğimizde güzel bir kazanç almak istiyoruz. 75 betten bir Wild Wild'da başladık. Ver abi ortaya da, çok güzelsin. Hadi bakalım indir sona bir majör, direkt oyun bitsin. Olur olur, güzel, hiç sıkıntı yok abi, hiç sıkıntı yok. 2500 liralık bir ödemeyle başlamış oluyoruz. Güzel oldu, aynı şekilde devam etmemiz lazım. Hadi abi aynı şekilde devam edip şu oyunu bir soyalım. Oyunun bir içinden geçelim. Spinlerimiz devam etsin bakalım. Abi merdiven taktiği her zaman tutuyor ya. Merdiven taktiği her zaman tutuyor. Bakalım, umarım bugün de tutturabiliriz. 210, 225, hadi oğlum 240, 270, 300, bir kere daha. Tamam düşürelim abi artık. Tekrar ana kasaya da döndük. Kârı hemen erittik ya. Bak güzel betlerden white white alamadık. Şöyle tekrardan düşürüyorum ama şu ana kadar hala adam gibi bir white white alamadık. İndir artık gelsin. 75 bir kere daha. Yok. Yok abi, çok boş geçiyor. Hadi aslanım. 48, 45. Şimdi yükseltelim. Haydi bakalım. Şöyle yükseltirken veriyorsun abi. Yükseltirken veriyorsun. 63 bet. At bir bonus. Olur güzel. Güzel güzel olur. Hadi bakalım. Haydi bakalım, şuraya da bir başa da bir para alsak güzel olurdu. Şöyle bir 2K ile direkt başlardık. Ama hiç sıkıntı yok. 63 betten bir bonustayız. Haydi bakalım abi. Şimdi şöyle hedef öncelikle ana kasa, sonra da güzel bir kar. İndir paranı. Son anda geldi. Var mı ortaya? Yine son anda. Ne verdin sona oğlum? Majör 2x, çok güzelsin be. Çok güzelsin be oğlum. Direkt kasayı katladık be. Olur abi, olur, çok güzel. Çok güzel. Bu iş bu kadar basit abi işte. 63 betten girdiğimiz bonusta bonusun içinden geçtik. Majör 2x'imizi aldık ve direkt sağlam bir şekilde koyuyoruz abi. Çok sağlam bir şekilde koyuyoruz. Şuna bak be, ne güzel sayıyorsun oğlum be. Say abi say, devam. Haydi bakalım. Haydi bakalım, devam. Daha spinlerimiz var. Şöyle bir müdahale daha yaptım. Kaçtı. Kendisi dönsün artık. Hadi aslanım. Abi yok mu bir de şöyle bir mini 3x'in 5x'in? Haydi bakalım. Hadi aslanım. Hadi aslanım.
Abi bir müdahale yapsam mı acaba ya? Hadi lan son spin. Abi yapacak bir şey yok. Hiç sıkıntı da yok. Hiç sıkıntı da yok. Zaten 15K'da direkt kasayı katlamış oluyorduk. Şöyle birazcık daha farmdan devam edelim. Ne olur ne olmaz. Belki bir bonus falan daha buluruz. Şimdi şöyle düşürelim bakalım. Abi alt limitimiz 15K. 7500'de girmiştik. Kasayı tam olarak 2'ye katladık dostlar. O yüzden alt limitimiz 15K olacak şekilde oynayalım. Bakalım ne olacak. Ben şöyle bir bonus daha, bir ya da sağlam bir Wild Wild daha göreceğimizi düşünüyorum. Hadi şöyle bak 210 bete kadar zorlayacağım. 135, 150, 150 betten Wild Wild. Çok güzel olur. Tamam. Verdin mi ortaya? Olur, şu 1000 lira kalsın ya. Geçti abi. Neyse ver o zaman sona. Olur olur, bak şu nallardan da aldık. Keşke şuralara da birkaç tane sıkıştırsaydık. Güzel güzel bir 2K da buradan. Haydi bakalım. 225, 240, 270, 300, bir kere daha 300 betten Wild Wild. Çok güzelsin. Hadi abi. Hadi abi, tamam. Ver bakalım ortaya. Yok, ortaya vermedi. Ortaya vermedi ama mantarlar bir full line buradan. Ne aldık? 2K da buradan olur, güzel. Hadi bak şu kasayı bir 25 yapalım o zaman ya. Ya 25 olsun ya 15 olsun abi. 135 betten Wild Wild. Hadi aslanım. Tamam. Ver ortaya da. Adamsın. İndir sona bitsin. İndir sona da bitsin be. İndir sona işte bitsin ya. Güzel ama bir 2000 lira da buradan. Güzel güzel. Hiç sıkıntı yok abi. Hiç sıkıntı yok. 2155 lira. Tamam. Abi şöyle bir şey yapalım ya. Alt limitimiz bence 20K olsun. Daha fazla zorlamayalım. Şöyle düşürüyorum bakalım. Abi gerçekten çok güzel, çok sağlam bir kazanç oldu. O yüzden karımızı kar bilip yolumuza bakalım. Önümüzdeki günlerde yine sağlam kazançlar almaya devam edeceğiz dostlar. Umarım tekrardan dediğim gibi her zamanki gibi başarılı olabiliriz. Dostlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugün Kasibom'daydım. Yorumlar kısmında Kasibom'un linki var. Sizler de oradan üye olduğunuzda 2000 TL'lik casino hoş geldin bonusundan direkt olarak yararlanabiliyorsunuz dostlar. Dostlar kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmazsanız çok çok mutlu olurum. Yayınlara da kaldığımız yerden başlayacağız dostlar. Bilginiz olsun. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere dostlar. Hepinize bol bol şanslar.